Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Şanlıurfa'mızdan ve tabii ki Şanlıurfa'mızı da simgeleyen bir kadın harekatına da öncülük eden bir bibloyla gelmiş yanımıza. Merak ettiniz, açıklıyoruz. Mali Müşavir Sayın Emine İşbilen bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Emine İşbilen kimdir? Kendi dilinden tanımak, tanışmak isteriz. Buyurun.
Tabii. Ben Emine İşbilen. <clears throat> Pardon. 1984 Edirne doğumluyum. Aslen Şanlıurfalıyım ve Şanlıurfa'da ikamet etmekteyim. İki prenses annesiyim.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Mali müşavirim. Bağımsız olarak kendi ofisimde işimi icra etmekteyim. Aynı zamanda belli bir STK'nın yönetim kurulu üyesiyim ve kadınlarla ilgili birçok çalışmalar yapıyorum ekip arkadaşlarımla birlikte.
Harika. İşte güçlü Türk kadını, başarılı Türk kadını.
Teşekkür ederim.
Bugünkü işimiz, bugünkü konumuz, bugünkü sohbetimiz kadın olsun mu?
Olsun.
Peki ama öncelikle mali müşavir kimdir? Onu bir konuşalım. Sonrasında kadın mali müşavirlerimizden de konuşalım.
Tabii. <laughs> Aynen. Mali müşavir kimdir? Mali müşavir teşebbüs ve işletmelerin mali defterlerini tutan, finansman danışmanlığını yapan, bilirkişiliğini yapan, bir nevi devletle mükellef arasında köprü olan kişidir.
Evet. Peki nasıl mali müşavir olunur? Oldukça zorlu bir süreç değil mi eğitim süreci?
Çok zorlu bir süreç, çok zorlu bir süreç kesinlikle. Şöyle anlatayım kısaca. İktisat işletme fakülteleri, hukuk fakülteleri, siyasal bilimler gibi bölümlerden öncelikle lisans düzeyinde eğitim tamamlama şartı var. Ondan sonra staja giriş sınavı var. Staja giriş sınavını da verdikten sonra 3 yıl staj süremiz var. Staj süresinden sonra bir de bizim bitirme sınavımız var. Maalesef bitmiyor. Bitirme sınavını da verdikten sonra ruhsatı almaya hak kazanmak ve ruhsat almış olmak. Böylece mali müşavir olabiliyorsunuz.
Evet. Gerçekten oldukça zorlu bir süreç.
Kesinlikle.
Ve sonrasında da zaten o öğretim, eğitim hiç bitmiyor, hep devam ediyor değil mi?
Kesinlikle. Hatta mali müşavirlerin çok güzel bir esprisi vardır. Tekrar dünyaya gelsem imam olurdum. Çünkü müfredat hiç değişmiyor. <laughs>
<laughs> Bu çok güzel.
Çünkü bizde sürekli kendinizi yenilemek zorundasınız. Kanunlar değişiyor, yasalar değişiyor. Zaten ofise ilk geldiğimizde hemen internete sarılıp yeni kanunları takip etmek, yeni yasaları takip etmek. Böyle olduğu için malum eğitim hiç bitmiyor.
Bitmiyor gerçekten de öyle.
Evet.
Peki bu mesleğin zorluklarından ve iyi taraflarından bahsedelim ki hemen şu kadınlarımıza geçelim.
Aynen, aynen. Zor tarafı şu, bazen geceniz gündüzünüz olmuyor maalesef. Bizim beyanname verme sürelerimiz vardır, sabahladığımız oluyor. Mükelleflerin arama saatleri bazen belli olmuyor. Kafalarına bir şey takıldığı zaman malum maliye ile karşı karşıya gelmemek için gece 12'de uykusu kaçıp sizi arayanlar olabiliyor.
Doğru.
Ama güzel yanı da şu, ben mesleğime aşık bir insanım. Şöyle bir alternatifi var bizim mesleğin. İster bir yerde bağımlı olarak çalışabiliyorsunuz. Bu sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Veya çevreniz çoksa kendi ofisinizde mesleğinizi icra ediyorsunuz. Mesela hanımların, bayan mali müşavirlerin şöyle güzel bir yanı var. Kendi ofisleri oldukları için hani çocukları olanlar oluyor.
Tabii.
Bazen geç kalınca çocuğunu da ofise getirme şansın olabiliyor. Yani böyle güzel yanları da var tabii ki.
Evet. Bu da hakikaten özellikle bayanlar için gerçekten iyi.
Evet.
Peki, bildiğimiz üzere yaptığımız araştırmalara göre de kadınlarla ilgili çalışmalarınız var.
Evet.
Neler?
Neler? Şu şöyle tarif edeyim size. Mesela kadınların iş hayatına, kadınlarımızı iş hayatına kazandırmak için çeşitli aktiviteler yapıyoruz. Girişimcilik kursları açıyoruz. Eğitim kursları açıyoruz. Bu şekilde iş hayatına onları kazandırmış oluyoruz. Bunların yanı sıra ben ekip arkadaşlarımla birlikte aynı zamanda bulunduğum STK'nın Halkla İlişkiler Komisyon Başkanıyım. Ekip arkadaşlarımla saha çalışmaları yapıyoruz. Kırsal kesimlere inip kadınlarımızın sorunlarını dinliyoruz ve bunları üst mercilere iletiyoruz. Çözüm odaklı çalışıyoruz. Neler yapabiliriz? Şiddet olsun, küçük yaşta evlendirilme olsun, kumalık olsun. Yani elimizden ne gelirse kadınlarımıza yardımda bulunmaya çalışıyoruz.
Evet. Her ne kadar batıda da olsak tabii ki ülkemiz toprakları tek bir parça ve bütünüz.
Evet,
Zaman zaman tabii ki biz de bunlara şahit oluyoruz, duyuyoruz. Halen bitmedi değil mi?
kesinlikle. O kadar çok var ki hatta bazen duyduğumuzda tekrar tekrar şok olabiliyoruz. O kadar içler acısı durumlar var ki, aa evet şunu da söylemek gerekiyor. Biz çok yol kat ettik.
Evet.
Kadınlar çok şey başardı. Özellikle de doğudan bahsediyorum. Eskiden bir kadın akşam vakti yolda yürüyemezdi. Kızını okutanı yadırgarlardı.
Çalışmak çok ayıptı. Şimdi o kadar çok şeyi başardık ki aslında önce başarılarımızdan biraz söz edelim.
Evet.
Artık özgüvenimiz de yerine geldi. Haklarımızı bilir olduk. Haklarımızı korur olduk. Yani çok güzel değişimler yaşıyoruz. Artık yerel yönetimlerde kadınlarımızı da görüyoruz. Ama tabii ki buradan iletmek istiyorum. Daha fazla istiyoruz. Kadınlarımızı yerel yönetimlerde görmeyi daha fazla istiyoruz. Daha kırsal kesimlere inmek gerekiyor. Orada o kadar kanayan yaralar var ki, o kadar acı hikayeler var ki her duyduğumda tüylerim ürperiyor ve ne yapabilirim diyorum.
Evet, çok doğru. Sadece yazılı medyadaki 3. sayfa haberlerinden ibaret değil.
Evet, maalesef.
Bunlar yaşanıyor.
Kesinlikle.
Peki, dışarıda çalışamayan bayanlar için ne tür bir çözüm üretebilirsiniz?
Evet, şöyle söyleyeyim. Hep aklımda yapmak istediğim bir projem var aslında. İnşallah hayata geçirebilirim. Aslında daha önce kısmi olarak da yapılmış ama yarım bırakılmış. Şimdi bazı kadınlarımız eşi mahkum olan var. Eşi çalışmayan var, sorumsuz olan var. Kadın evde muhtaç, yani açık söylemek gerekirse. Çalışmaya gitse ya eşi izin vermeyecek ya da gitse aldığı maaşı evde küçük çocukları var, kreşe mi verecek? Şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bazı firmalarla mesela anlaşılsa, fabrikalardan çıkan bazı ürünleri kadınlarımıza evde çalışma imkanı sunulsa ne kadar güzel olur. Kadınlarımız evde çocuklarını başka yere bırakmadan ve eşin baskısı altında da kalmadan kendi ekonomik özgürlüklerini bu şekilde koruyabilirler.
Evet, gerçekten de öyle. Peki şu an itibariyle bir STK'ya bağlı olarak çalışmaktasınız.
Evet.
Bu STK'nın yapmış olduğu çalışmalar içerisinde neler var kadınlarımıza yönelik?
Neler var? En çok girişimcilikle alakalı. Yani dediğim gibi, başta dediğim gibi kadınlarımızı iş hayatına kazandırmak. Esas amacımız bu bizim.
Hı hı. Evet. Öncelikle bu diyorsunuz.
Evet.
Peki kadınlarımızın üreten kadın olabilmesi için, üretici olabilmesi için daha daha neler yapabiliriz? Hepsinden önemlisi sponsorluklara ihtiyacımız var, değil mi?
Evet, kesinlikle. Şimdi üreten kadın olması için ne yapabilirizden çok biraz önce bahsettim aslında ama kadınlarımız çok baskı altında olan kadınlarımız var. Bunların önünü açmak lazım. Ufuklarını genişletmek lazım. Yani ulaşamadığımız kırsal kesimdeki kadınlarımız, ben en çok onlara değinmek istiyorum. Çalışma imkanları yok ki üretebilsinler.
Evet.
Yani çok kısıtlanıyorlar. Özellikle hani ekonomik özgürlük olmadığı için hiçbir şey yapamıyorlar.
Bu yüzden de üretemiyorlar da maalesef.
Ama üretiyorlar işte.
Tabii yapanlar var tabii ki. Mesela bu biblo bizim Şanlıurfa'da bu biblo olsun, el işleri olsun, meşhur biberimiz olsun. Hanımlarımız evde bunları yapıyorlar. Sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz onlara çok güzel bir imkan sundu. Hamarat Eller Çarşısı'nda satışa sunuyorlar.
Ne kadar güzel.
Evet,
İşte bir iş imkanı, bir üretim imkanı ve hakikaten kendine güven getirebilecek bir hareket, bir kadın harekatı diyebiliriz buna, değil mi?
tabii ki. Evet. Kesinlikle. Evet. Keşke bunlar daha fazla olabilse. Keşke herkes bunları daha çok yapacak imkanlar sunabilse. Bir oradan bir şuradan derken büyüyeceğiz.
Evet.
Kadınlarımızın önü daha da çok açılacak. Yeter ki bir nebze de olsun dokunabilelim onlara.
Evet, gerçekten de öyle. Siz anladığım kadarıyla artık bu yolda kendinizi ilerletiyorsunuz sürekli.
Evet. Çok küçük yaşlarda bir ahdim vardı benim. Önce mesleğimi elime alacağım. Mesleğimi, daha doğrusu eğitim hayatımı tamamladıktan sonra mesleğimi elime alıp kadınlarla ilgili STK'lar olsun, bağımsız olsun elimden ne geliyorsa yapacağım dedim. Çünkü yaşadığım çevrede gördüğüm şeyler beni gerçekten o kadar etkiliyordu ki bunu ahdettim.
Evet.
Şimdi de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Allah daha iyisini yapmayı nasip etsin. Daha fazla onların ruhuna dokunabilmeyi nasip etsin.
Amin inşallah diyoruz. Böyle güzel yüreklerin de çoğalmasını Allah nasip etsin.
Çok teşekkür ediyorum. Amin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Mali Müşavir Sayın Emine İşbilen konuğumuz oldu. Hoşça kalın.